Lastik Jant A V M'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin merak ettiği en iyi kış lastiğinin sorusunun cevabı için karşınızdayız. Gördüğünüz üzere önümde dört tane kış lastiği var. Direkt en iyi kış lastiği bu markadır demek doğru olmaz arkadaşlar. Her ebatta markaların lastik performansları farkındalık gösterebilir. Biz de popüler ebat olan iki yüz beş elli beş R on altı ebatında fiyat performans olarak en iyi, en ideal lastik modelleri hangisi? Bunları açıklayacağız. Zaman kaybetmeden ilk lastiğimize başlayalım. iki yüz beş elli beş R on altı ebatında fiyat performans olarak en ideal lastiklerinden ilki Pirelli Cinturato Winter modeli arkadaşlar. Hemen lastiğimiz burada. Şu an çok güzel doğal bir ortamdayız. Lapa lapa kar yağıyor. Biz de sizlere kış lastiğimiz Pirelli Cinturato Winter iki modelini sizlere anlatmaya çalışacağım. Lastiğimizin ebatı iki yüz beş elli beş R on altı doksan bir H grubu. Yakıt tüketiminin C, ıslak zeminde yol tutuşu B. Lastiğimizin sessizlik seviyesi altmış dokuz desibel arkadaşlar. Yani efsane bir lastik, yani kış lastiğinde efsane etiket değerlerine sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu lastiğimizin bugünkü değeri arkadaşlar bin iki yüz T L ile bin dört yüz T L arasında fiyat değişikliği göstermektedir. Kesinlikle fiyatının lastiği kaliteden ödün vermez değerli arkadaşlar. Şimdi Pirelli'yi geri koyuyoruz. Şimdi geçelim arkadaşlar ikinci lastiğimize. İkinci lastiğimiz Hankook. Farkında mısınız? Bütün lastikler arkadaşlar ok yönünde. Özellikle son zamanlarda kış lastiklerinde teknoloji ok yönünde gitmeye başladı. Değerli arkadaşlar, karlı ve buzlu zeminde gerçekten çok iyi var. Fiyatının karşılığı diyebilirim. Dünya ünlü Alman dergisi Auto Bild tarafından iki bin yirmi bir yılında yapılan test sonuçlarında iki yüz beş elli beş R on altı ebatında tam elli lastik modeli arasından üçüncü seçilmiştir. Evet, şimdi arkadaşlar lastiğimizin etiket değerlerine geçelim. Etiket değerlerimiz yakıt tüketiminin D, ıslak zeminde yol tutulmasının B, gürültü seviyesi yetmiş iki desibel olarak belirlenmiştir. Şimdi arkadaşlar lastiğimizin bugün itibariyle fiyatı yedi yüz elli T L ile sekiz yüz elli T L arasında fiyat değişikliği göstermektedir. Kullanıcılar tarafından yapılan olumlu yorumları ve test sonuçlarını da içine kattığımızda fiyat ve performans olarak en iyi kış lastiklerinden birisi olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi Hankook lastiğimizin incelemesi bitti. Hemen lastiğimizi koyuyorum ve üçüncü lastiğimiz olan Dunlop lastiğimizi Hep beraber inceleyelim. En ideal üçüncü kış lastiği ise Dunlop S P Winter modeli arkadaşlar. Fiyat ve performans olarak tercih edebileceğiniz bu modelin iki yüz beş elli beş on altı ebatında etiket değerlerine bir bakalım arkadaşlar. Lastiğimizin etiket değeri yakıt tüketiminin D, ıslak zeminde yol tutuşu C, gürültü seviyesi ise altmış dokuz. altmış dokuz tabii bir, bir önceki Pirelli aşağı aynı. Bu da tabii iyi bir sonuç arkadaşlar etiket değeri olarak. Lastiğimizin fiyatı ise sekiz yüz T L ile dokuz yüz T L arasında fiyat değişikliği göstermektedir. Dunlop hakkında söyleyebileceğim bu kadar. Bunları geri koyalım. Şimdi gelelim yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı Petlas. Şöyle lastiği bir önce bir karını temizleyelim. Çünkü gerçekten yoğun bir kar yağışı var. Evet arkadaşlar, ekonomik fiyatı ile tatmin eden performansıyla ön plana çıkmaktadır. Lastiğimizin etiket değerlerine bakacak olursak arkadaşlar, yakıt tüketiminin C, ıslak zeminde yol tutuşunun C, gürültü seviyesinin ise yetmiş bir desibel olarak belirlenmiştir. Lastiğimizin fiyatı bugün itibariyle yedi yüz T L ile sekiz yüz T L arasında fiyat değişikliği göstermektedir. Arkadaşlar lastiğimizi geri koyuyorum. Evet arkadaşlar, en popüler ebat olan iki yüz beş elli beş on altı ebatında fiyat ve performans olarak en iyi dört lastiği sizler için derledik. Aklınıza takılan bir nokta varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Güncel içerik ve yeni videolarımız için Lastik Jant A V M YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese güvenli sürüşler diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.